Şüphe harama düşürme tehlikesi var. Böyle bir durum var. Yani şüpheli işlerle iştigal ederse kişi doğruluktan ayrılabilir, harama düşebilir. Mesela uzunca bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem helallar bellidir, haramlar bellidir. Aralarında şüpheli olan hususlar vardır ki insanların çoğusu bundan gafildirler buyurur. Hatta orada Efendimiz bir haram bölge örneğini verir. Yani bir e, çobanı düşünün, hayvanlarını otlatıyor ama gelmiş ki bir sınıra gelmiş, sınır başkasına ait. Kendisine ait değil. Dolayısıyla orada otlattığı zaman ne olur? Hayvan o yeşili gördü mü dalar gider değil mi? Bu bize ait tarla değilmiş, başkasına ait bir meraymış, şuymuş buymuş dinlemez, pat diye gider. Ve yani bir uçurumun kenarında da hayvanları otlatma gibi olur. Her an düşme tehlikesi var. Dolayısıyla e, helal olmayan, efendim e, haram olan hususlardan zaten kaçacağız. Bir de ya bu harama düşer mi düşmez mi böyle bir şüphe varsa ne olacak? Oradan da kaçınmamız lazım ki harama düşmeyelim. Haram tehlikesi içerisinde debelenmeyelim. Rabbimiz Celle Celaluhu haramdan da şüpheli hususlardan cümlemizi kaçınan, korunan kullarından eylesin. Tabi doğru olduğu zaman Allah'ın izniyle bu doğruluğun muhteşem bir güzelliği var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kimse doğru olduğu zaman o doğruluk kendisini iyiliğe ulaştırır buyurur. E, iyiliğe ulaştığı zaman da o iyilik de Allah'ın izniyle kendisini cennete doğru ulaştırır. Yani kişi iyilik yaptığı zaman, efendim doğru olduğu zaman iyilik yapmış olur. Bütün iyiliklerin kaynağı doğruluktur. Kişi o iyiliğe ulaşır. E, iyilik de Allah'ın izniyle kişiyi cennete ulaştırır. Cennete doğru götürür. Bir kimse de devamlı doğru olsa, doğrulukla efendim iş görse, doğru davranışlar edinmiş olsa, hep böyle doğruluk, doğruluk, doğruluk Allah katında sıddık olarak kaydedilir. Yani Hazreti Ebu Bekir makamı gibi yüce bir makama kaydedilir elhamdülillah. Bu da büyük bir nimet. Ama yalan söylerse kişi, yalancılığı iş haline getirirse, meslek haline getirirse, bu sefer yalancılık fıskı fucure. Çünkü yalancılık birçok böyle kötülüğün, yanlışın, yanlış yolların da kaynağı olur. Fıskı fucura götürür. E, fıskı fucurun varacağı yerde cehennemdir, Allah korusun. E, bir kimse devamlı yalan söylesin, devamlı yalan işler yapsın. Nihayetinde ne olur? Allah katında kezzab, yani son derece yalancı olarak yazılır ki e, bir Müslümanın da iflasıdır, bir Müslümanın husranıdır. Rabbimiz cümlemizi yalandan, yalancılıktan, yalancılıkla iş yapmaktan korusun, muhafaza eylesin. Rabbimiz cümlemizi doğru olan ve doğrularla beraber olan kullarından eylesin.